Arkadaşlar bugün yanımda. Arkadaşlar bugün sürpriz olarak hepinize yeniden merhabalar. Sürpriz olarak yine birisi geldi.
Kim geliyor?
Gel bakalım. Şu an çok heyecanlı ve gülme krizine girdi. Gel. Gel bakalım.
Ne?
Kendisinin adı Zümra.
Ya dur sen.
Evet arkadaşlar. Hemen başlayalım. Arkadaşlar beni ne kadar kankam beni ne kadar iyi tanıyorsun oynayacağız. Ve arkadaşlar yanımızda zil de var. Hadi o zaman başlayalım.
Tabii ki de var.
İlk başta kimle başlıyorum? Benimle başlayalım.
Tamam, önce sen sor.
Bir dakika. En sevdiğim hayvan.
Köpek.
Evet.
Ben soruyorum. En sevdiğim süt türü.
Çikolatalı süt. Ya arkadaşlar ne bileyim ben bunu, ne bileyim.
Muzlu süt.
Muzlu mu? Ben hiç sevmem arkadaşlar muzlu süt.
Ben çok seviyorum.
Neyse hemen başlayalım.
Başladık zaten.
En sevdiğim renk.
Kırmızı.
Evet. Ama ben kolay sorular soruyorum. Sen zor sorular soruyorsun. Hadi.
Bana ne? En sevdiğim çiçek.
Gül. Ya!
Lavanta.
Ya kızım. Arkadaşlar ben kankayı hiç tanımıyorum. Zaten ben söyleyeyim. Kızım zili neden biz buraya koyduk? Zile de basıyoruz. Hadi. En sevdiğim oyuncak türü.
Barbie.
Bir bas herhalde.
E Barbie işte.
Evet doğru.
En sevdiğim ders. <laughs>
Sen.
Doğru.
Ben İngilizce ile fen arasında çok takıldım. Hadi.
İngilizce yoktu zaten. Sıra sende. İngilizceyi söylemiyorduk.
İngilizce hariç mi?
Evet.
Arkadaşlar burada İngilizce hariç. En sevdiğim dizi.
En sevdiğim dizi Masumlar Apartmanı.
Arkadaşlar. Hadi ben söylüyorum. Sen soruyorsun.
Söylüyorum. En sevdiğim hayvan. Bunu bilmen imkansız sen.
Atacağım ya.
At.
Belki çıkar ya. Kedi olmaz bence.
Kedi. Sen sus. Söyle.
Leopar.
Kurt.
Neyse. Ben de sıra. En sevdiğim film.
En sevdiğim film. Senin en sevdiğin film ne?
Hadi hadi söyle. Pas geçmek yok. Biri bir şeyler söyleyeceksin. At ister. At bence ya. At.
Aklıma film gelmiyor. Niye atayım?
At işte ne bileyim bir şey de.
Harry Potter mı?
Bas zile.
Harry Potter.
Yanlış. Moana. <laughs> Hadi sen söyle.
En sevdiğim market. Bunu bilemeyecek. Kesinlikle bilemeyecek.
Zırhlı market mi?
Migros.
Migos sana market.
Market.
Şimdi ben söylüyorum. En sevdiğim bitki.
En sevdiğim bitki senin papatya.
Zile bas.
Aa, <laughs> papatya işte.
Evet.
En sevdiğim oyuncu.
Arkadaşlar. Ay, hangisi? He. Arkadaşlar arka sokaklardaki Bahar.
Doğru.
Adını bilmiyorum ama. Evet ben söylüyorum. Canlı derslere neyle giriyorum?
Tablet. Tablet.
Evet. Zaten bunu bilmezsen yuh diyecektim.
Sıra bende. En sevdiğim şarkı.
Şarkı. En sevdiğim <laughs> ya uçurum mu?
Dır.
Ne?
40 yılda bir.
Oha.
Şaşırmadım ben.
Herhalde arkadaşlar. En sevdiğim ders.
Senin mi?
Aha.
İngilizce.
İngilizce hariç dedik ya.
Ha doğru, hariç.
Hayır kendisi dedi.
Doğru. <laughs> Matematik mi?
Ne ay bas artık. Matematik yanlış, fendi.
Matematik. Ha doğru ben.
Evet hadi ben söylüyorum, sen söylüyorsun.
Ben söylüyorum. En sevdiğim teknolojik alet.
<laughs>
Tablet.
Kulaklık. Sayılıyor kulaklıktı değil mi? Teknolojik alet sonuçta.
Ama değil. Bilgisayar.
Ha, tamam ben söylüyorum. Büyüyünce ne olmak isterim?
Öğretmen.
Bak.
Öğretmen.
Evet ama ne öğretmeni olacağımı söylemeyeceğim arkadaşlar. Sürpriz hadi.
Şimdi ben söylüyorum.
İngilizce öğretmeni olacağım.
Hayır. Yanlış.
Büyüyünce ne olmak istiyorum?
<coughs>
Büyüyünce ne olmak istiyorum söyle.
Büyüyünce ne olmak isterim? Hemen ben de söyleyeyim. Ajan.
Doğru.
<laughs> Hadi ben söylüyorum. En çok gittiğim market.
Ben biliyorum.
Sus Lina. Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Hadi bas işte. Bastın, söylemek zorundasın. Migros.
A101 mi?
Evet. A101'e çok gidiyorum çünkü en yakın market.
Şimdi ben söylüyorum. En sevdiğim
Ne yapma?
dizi biliyorsun.
Arka sokaklar. Arka sokaklar.
Evet.
En sevdiğim oyuncu.
Bir dakika. Ha, ismini hatırlamıyorum.
Hangi dizide oynadığını biliyorsun.
Hı hı.
Hangi dizide oynadığını bari söyle. Söyle. Ne?
Masumlar Apartmanı.
Peki hangi oyuncu? Hangi?
Ya ismini bilmiyorum.
Gülben mi, Safiye mi, Han mı, İnci mi, Neriman mı?
Ben biliyorum.
Saçı sarı olan. Sarı ve kısa olan. Evet.
Neriman mı diyorsun?
Hayır, Ezgi Mola. İnci o, İnci. Ezgi Mola'ydı.
Ben nereden bileyim seni? En sevdiğim film.
En sevdiğim film Harry Potter. Hemen basa basa Harry Potter. En sevdiğim şarkıcı.
Ben biliyorum.
Senin. En sevdiğim.
Peki benim en sevdiğim şarkıcı neydi ya? <laughs> Tamam söyle.
Hmm.
Dakika. Ha, tamam. Tamam. Ne yapma?
Hadise mi?
Bak arkadaşlar izliyor bir sürü. Hayır.
Ne ya?
Atiye. Evet. Ama şarkılı. Evet.
En sevdiğim oyuncak türü.
Barbie.
Evet.
<laughs> Evet. En sevdiğim şarkı.
E, Senin mi?
Dakika şeyin şarkısı değil ama.
Ne?
Tamam evet hadi başla.
Hmm.
1000 kez söyledim.
Ya ismi.
Biliyorsun.
Ya biliyorum ama.
Şarkıyı söyle.
Efe Muhammed.
Arkadaşlar çok güzelsin yani.
Çok güzelsin hani. Meleksin bu garip çocuk Mustafa.
Meleksin bu garip bilemedin. Arkadaşlar evet şimdi sen
En sevdiğim şarkıcı.
şarkıcı. Beynim doldu. Hadi atıyorum Merve Yalçın. Attım.
O bir şarkıcı bile sayılmaz ama.
TikToker.
Evet.
Neydi?
Söyleyeyim mi?
Unuttun mu?
Hayır, unutmadım. Aklımda. Söyleyeyim mi?
Erkek mi kız mı? Erkek mi kız mı? Erkek erkek.
Kız.
Ben biliyorum.
Tamam söylemeye gerek yok. Zeynep unutmuş kendisi.
Hayır. Cennet olmaz.
Ne?
Oha!
Şaka şaka Berke Juan. Bizim olayımız bu, herkes bilir. Benimkileri bitti.
Beni... Ne? O zaman kafandan bir tane şöyle uydur. Şimdi en sevdiğim çizgi film.
Tamam. En sevdiğim. Aa, ben de onu söylememiştim bekle. Senin en sevdiğin çizgi film
Ben biliyorum.
Luna mı Soyluna?
Heidi. Çok seviyorum Heidi'yi.
Haydi seviyorum.
Büyük
Evet.
Benim en sevdiğim çizgi film?
babam.
Soylu la.
Hayır.
Uğur Böceği ve Kara Kedi mi?
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne? Ya, ne çizgi filmi?
Prenses Elena. Bilmiyor musun?
Çizgi film.
O çizgi film.
Çıkıyor mu?
Evet.
Aa, ben Disney'e çok fazla bakmıyorum.
Ben Disney'e bakıyorum.
En sevdiğim süt türü.
Sen onu söylemiştin değil mi? Seninkisi kakaolu. Ne?
Yani bildiğin çikolatalı.
İşte. Ha.
Bir de
En sevdiğim market?
en sevdiğin, en çok gittiğin market.
Aman en çok gittiğim market.
Neye gidiyorsun? Bem'e gittin mi sen?
Mm-mm. Ama market sayılmaz. Hani öyle.
Ne?
Market sayılmaz.
Askeri market mi?
Mm-mm.
Kesin.
Hani askeri market oluyor ya.
Evet ama hayır.
Bir dakika, bir daha hakkım olsun. Bir diğer biraz düşüneyim. Ya şey mi?
Söylemeyeceğim.
Hangi harfle başlıyor var onu söyle.
Mm-mm.
C mi?
Hayır sen bana söylemedin ya.
Ya arkadaşlar.
Bas silah hadi bakayım söyleyeyim. Ne?
Kıracağım.
İsim ne?
En çok gittiğin market.
Ya hadi söyle.
Ama market sayılmaz diyorsun.
Market sayılmaz. Market ama marketteki gibi çok şey yok.
Bakkal mı?
Bilmiyorum.
Bakkal.
Yanlış.
Neydi?
Dadaşlara gidiyorum ya. Orası bir market sayılır. Orada bir şeyler satılıyor. Dadaş.
Ama işte o
Hadi hadi.
şarjım bitiyor arkadaşlar. Bu kadardı. Kızım dadaşlarda yemin ekmek var sadece orada. Ben öyle biliyorum, pasta falan.
Hayır. Hayır. Onda maske falan da satıyorlar.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. İkimiz de kazandık.
Bir dakika. Arkadaşlar eğer benimle daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Like atın yeter. Kendine de like at kendine. <laughs>